Arkadaşlar selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoyu izliyorsanız mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü konumuz neydi? Aracın debriyajı bozulduğu an motorda nasıl bir sarsıntı, nasıl bir hasar bırakıyor ona bakacağız. Aracın kilometresi Aracın kilometresi yüz yirmi dokuz binde arkadaşlar. Tabi videoda görünmez diye bunu koydum arkadaşlar. Marşa bas. Bakın araç bu şekilde sallıyor arkadaşlar. Antifrizin içinden görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, aracı bir sökeceğiz, bir bakacağız. Bir sökelim arkadaşlar. Volantta ne hasar oluşmuş bir bakalım. Tamam istop et. Evet arkadaşlar, söküyoruz şimdi baskı balatayı.
Peygamber kimseyi şantaj olamaz.
Devran sök.
Ben Allah'ın Resulüyüm.
Dikkat et, balata tozu çarptı.
Kiminle görüştüğümü konuştuğumu düşünün. Sor. Yanımdaki Cebrail.
Evet arkadaşlar, aracımızı söktük.
Bunu yaşayacağız.
Aracımızdaki o sarsıntıyı arkadaşlar, bakın buradaki volanttaki dişi görüyorsunuz.
Vermeyecekse, Allah dostlar
Bu şekilde bakın boş, bomboş. Göstermeye gerek yok. Getir Devran, sök onları da. Bir tane mi kaldı oğlum?
idoller yola almayacaksa
Evet arkadaşlar, abimiz zincir demişti ama şimdi bunu takacağız.
hızlıca kalkın hem de asker.
Evet arkadaşlar, aç getir oğlum. Aç hemen façatayla kes.
Vallahi Sıddık bundan sonra sen Sıddık yaparsın.
Dikkat et, eli kesme.
Soruyorum mühürü. Bir defa soruyorum.
Evet arkadaşlar, bu volantı üretici firma Valeo tipi.
Düşman
Valeo tipini takacağız arkadaşlar.
hayatının
Parça cıvataları bunlar. Volantımızı bir yerine bir takalım, bir bakalım. Evet arkadaşlar, volantımızı taktık. Volantı takarken şu baskıyı ortalama, yani debriyajın ayarında tam bu kısımda bu şekilde ayarlıyoruz.
Peygamber adam etmiş. Peygamber has adamı sırtında
Araba çok yoğun bir sallama vardı. Bakın bu çok hafif bir boşluk olabilir.
beş kat yapmadan sonra yirmi dört saate sığdıramayacak.
Normal o. Ee, aracımızı bu şekilde
Benim ve kullarımın hakkını ödeyen yiğitler gibi sahip olmayacaksan seni kim Sen
baskı balatamızı değiştireceğiz. Arabadaki sarsıntıyı çözdük. Yani zincir mincir değişmesine gerek yok arkadaşlar.
Buranın tarihi Tam araç.
Evet arkadaşlar, Bülent abimizin aracını yaptık. Volant dağınıktı. Motorunu yaptık arkadaşlar. Burada aracımızın kilometresi de yüz yirmi dokuz binde arkadaşlar. yüz otuza gelmiş araç. Kullanımla alakalı zincir seti, araçta ses yok. Bize geldiğinde volantı bozuktu. Arabada titreme vardı. Şimdi çalıştıran bas. Biraz dize. Evet arkadaşlar, e, şu an araç normale döndü. Herhangi hiçbir sıkıntı yok. Antifrizimiz normaldir. Araç dizel olduğu için biraz tabii ki ama yerinde duruyor. Düşmüyor. Aşağı doğru gitmiyor. Sabahki videoda gördüğün şekilde motor yerinden çıkacakmış gibi duruyordu. Gaz vermeyin bu. Evet arkadaşlar, bu videolar bilgilendirme videosu. Kanalımıza abone olun. Biraz rahatsız oldum arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.